Yemin ederim bak gerçekten de korkuyorum. Oynayamam ben bu oyunu yemin ederim. Oynayamam ben oynayamam. Oynayamayacağım herhalde. Bismillah. Oğlum hadi ya, oyunu zaten biliyoruz. Al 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 al. Gerçekten korkuyorum yemin ederim. İnşallah çıkmaz Allah'ım. Allah'ım ne olur Allah'ım. Allah'ım ne olursun. Lütfen bak sakın. Lan sakın. Bismillah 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 bismillah. Her şey bitemedi, bitemez. Aşkım yarım kalmasın. Mutlu günler. Ya sakın bak ne olursun ama ne olursun gelme valla. Valla bak. Bak buraya saklanın bir daha da çıkmam yemin. Ananı avradını ben. Anamı ya. Korkuyorum gel yemin ederim ki korkuyorum. Çıkamam ben bu yerden çünkü o orada. Oradaki abinin ne yapıyor bu? Aman koyayım. Bismillah. Neredesin, adam mısın lan sen, adam mısın? Dur oğlum. Bunu yukarı çık. Lütfen, lütfen. Ay ilkbahara geldik. Rahat kötüymüş lan. Aşağı atlarsak ne olur mu? Korkuyorum bak yemin ederim ne olursun git gelme. Madeni para severiz. Ya abi yemin ederim valla bak korkuyorum bak ne olur gelme please. Ne diyorsun lan? O ne? Kim bu? Korkuyorum yemin ederim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Lütfen bak çıkma kanka. Ananı avradını ben seni sikeyim.